Öhüm öhüm. Selam dostlarım, ben Muhammed. Bugün, bugün ne yapacaktık lan? Evet, bugün adını bilmediğim bir konseptle bu arada aşamalı mod gelmiş. Lafı uzatma çabaları. En güzel beş karakterden bahsedeceğim. Videoya çok erken mi girdim, ne yaptım? Biraz vakit kaybedelim. Evet, böyle yani. <laughs> Bu arada arkadaş ekleyebilirsiniz. I D'm bu. Evet, bugün en sevdiğim, bir daha evet dersem video biter. Evet. Maçımıza giriyoruz ve karşıya Fang geliyor. İzleyin. Tüh, tutmadı. Evet, ilk karakterimiz kesinlikle Spike abi. Spike çok O P bir karakter. O P'nin anlamı çok yanında yazdım mesela. Çok. Oğlum benim oyunda niye lag var? Hayda. İnternet değiştirip geleceğim. Bir saniye. Oy, oy, tamam. Oy dersem video biter. <laughs> Oyunda bende niye lag var? Abi derleneceğim ya. Aynen. Abi Spike her anlamda iyi bir karakter. Niye de sorarsanız aksesuarı mükemmel öncelikle. Gol atarsan diyeceğim, ben pas atamıyorum ki sen golü nasıl atacaksın? Evet. Atar mısın topu bana? Ben atacağım. Evet. Maçı kazanmayacağım. Ben go-, şey karakter öneriyorum. Her anlamda güçlü bir karakter. Kesinlikle soygunda daha güzel. Şu aksesuara küt diye bastığınızda ciddi hasarlar verebiliyor. Mesela üstünüze uçan bir El Primo varsa böyle alabilirsiniz. <laughs> Evet. Gol Yağız atıyor mu? Yağız attı. Çok şaşkınım ben şu an mesela. yedi yüz elli kupa bir de bu. Yağız'ın atmaması lazım normalde. Evet, karşıya Fang yok, gene tutmadı. Bu sefer ikinci karakterimiz kesinlikle Bea, yani arı. Ben bunu arı da diyebiliyorum arada. Bu karaktere de aşırı O P, ciddi hasarlar verebiliyor. Abi her karaktere aynı şeyi söyleyeceksem bu video yaş. Hop Mortis, aynen. Aynen kardeşim. Ben de öyle yapmayı düşünüyordum da. Evet. Mesela Bo'yla oraya pusanın pusana bak mesela Mortis neden dislike atıyor? A. B'yi ölmek çok sinir bozucu. B. Ben bir. Ben bir. Aynen Mortis. Mükemmel. Abi Mortis'in oynayışına hayran kaldım ya. Abi. Mesela ben keşke Mortis olsam. O derece. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, nereden bulur gelirsin ben anlamadım ki. Allah'tan bizim takımda değil, biliyor musun? Bizim takımda olsa ben oyunu silmiştim. Evet.
Evet Mortis anca dümdüz koş kardeşim. Dümdüz koş ve gol atam, topu alam. Abi işleri güçleri yok, topla uğraşıyorlar ya. Topu atam, gol atam. Yani. Hem ona koyuyorum hem ona koyuyorum. Ve gol atamıyoruz buna rağmen. Evet. Buna da koydum. Ve buradan da gol attım. Tüh. Abi o kadar adam öldürüyorum, golü de atamıyorlar. Mesela karşımızda mesela hala ulti atan bir boğa var karşımızda. Hiç, hiç anlamış değilim. Mesela Mortis ne yapıyor ya? Allah'ım. Bir de oto basarsam video biter. Evet. Topu alam, gol atam. Hop. Bea'nin O P olmasının sebepleri de abi yeter kalan. Şu mayını atma. Peki Mortis'in ne yaptığı hakkında duvara takıldı, evet. <laughs> Abi keşke Mortis olsam. Maçın adamı ben değilsem. Ben de Joker değilsem tüm cümle alem benim. Hop hop. Uf, tamam. Canı çok az. Tamam arkadaşlar, buradan da attım ya. Ana kız. Bir an dedim arkadaşlar atamıyorum sandım da gol. O kadar da noob değilim herhalde. Bizim adamlar da beleşe maç kazanıyor. Yani hiç adil değil. Görüyorsunuz mu? Mesela keşke Mortis olsam. Mesela Mortis'in kaç kupa olduğunu çok merak ediyorum. Evet. Aynen. Mortis'e bir profil incelemesi lütfen. <laughs> Bakıyorum. Ta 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 tam. Şaşırtmadı. Evet Mortis. Sana senin profiline on üzeri. Ve kit oyuncusu abi. Ne kadar kanser karakteri var. Hepsini oynamış. Üçüncü karakterimiz. Bu arada karşıda Fang var. Abi gene tutmadı. Üçüncü karakterimiz Cordelius. Karşıda Emir ve Arda var. Türk kardeşlerim. Evet, diğerinin ismini okuyamadım. Bizde de bir tane Arap mı var? Kim? Bunun O P olmasının sebebi abi oraya alıp buraya götürüyor bak. Çok, bu da çok iyi vuruyor. Evet, sen gel bakayım benden. Arda şu an bana sövüyor. Neyse. Gol yemeyin de ne yapıyorsanız yapın kardeşim. Evet, topu alıp götürmüşler, aferin. Çok delikanlı biriyle benziyor. Mesela evet, Brock'un ne yaptığı hakkında ciddi kötülük düşüncelerim var. Bu arada keşke Mortis olsam bak. Bize Mortis gelmiş gene. Topu alam, gol atam. Evet. Bir de aksesuar tutturabilsem çok şey yapacağım. Mesela bizim Mortis gol atarsa oyunu sileceğim. Anın. At onu. Evet bak hiç şaşırtmıyor ya. Bir kere de atsalar da hani oyunu silsem falan. Çok istedim ama yok işte.
Aynen. Arda. Arda'nın ulti çöpe gidince erkekler. Aynen kardeşim. Crow tutamaz beni de ya. Ama tabii. Tabii. Emir kardeşim çalıyı habitat edindiği için. Of. Mesela Crow'la açam uçam gol atam. Ne abi derdin ne ya? Abi çok titriyor telefon. İnşallah videoya ses gitmiyordur. Evet mesela seni bağlayayım ben. Gel. Açam kuçam. Uçam anca. Evet gol, gol yerlerse döverim. Evet tam yiyorlardı bu arada. Hiç de şaşırtmıyor ya. Evet her ne kadar O P karakter de olsa Arda ve Emre yenilebilirsiniz. Evet karşıda Fang var. Gene tutmadı. Evet dördüncü karakterimiz dört mü oluyor? İnşallah dörttür. Dördüncü karakterimiz Edgar. Ustalığını kasmış olduğum bir karakter ve çok sinir bozucu. Abi ondan ona atlayıp duruyor. Mesela örnek bir şekil A'da da göründüğü üzere. Evet, atlayabilseydim çok şey gösterecektim ama şu an beni raporluyorlar. Diyorlar bu random, evet. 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 Aynen. Arkadaşlar tamam. Tamam tamam Mortis yeter. Anladık. Tam telafi edeceğiz hatamızı. Aa. Ama ben Mortis yapsaydı söverdim. Çünkü Mortis Mortis karakteri değişik. Helal lan Mortis. Bu arada ilk defa oynayan Mortis gördüm. Çok da oynamadı ama olsun. Oynayan Mortis gördüm de en son dolar iki liraydı bak. B Z M altmış dört falan vardı. Aynen. Evet. Uçam. Milletin üstüne atlayan bilmem ne. Edgar'ın temel amacı. Evet biraz ileri atarsan o topu sana zahmet. Ben mi alayım hep? Her şeyi ben yapacağım. Her şey devletten. Ve de Mortis'in dislike atmasını bile engellesin ne olur. Vallahi intihar edesim geliyor Mortis dislike atınca. Evet Mortis atamayacak. Evet. Adam ölürken bile dislike atıyor ya. Ağır çekimde izleyin. Aynen Crow. Aynen kardeşim. Evet. Aynen. Bak hala dislike atıyor ya. Bir gol attık diye götü kalkmasın. Konuşabilsem bir daha. Keşke konuşabilsem arkadaşlar. Allah bana da keşke konuşma yeteneği verse. Diksiyon desen yok. Oyunculuk desen o da yok. Aynen. Hiçbir şey yok. Evet Mortis'ten çok saçma bir hareket. Aynen kardeşim. Evet maçı kazanırsak video biter bence.
Hadi bakayım. Mortis destek atıyorum hadi. Oo, herkes hiper şarj açmış. Ben ne anladım bu işten? Aynen. Şuraya atacak. Abi bir şey mi? Hala dislike atıyor. <laughs> Golü kurtaran benim, gene dislike atıyor. Yani bu Mortis değişik bir çar abi. Mesela karşıdaki Colt da öyle. Bu Colt mesela ölmeye bayılmak sandığını düşünüyorum. Yani o golde at. Attın değil mi onu? Aynen. O golü de atamaması var ya, beni öldürdü ya. Abi bir insan hiç mi atamaz? Şu telefon kasmasa. Pardon, telefon demişim. İnternet. Ben şu Maisie ile gol atamamasına kaç puan veriyorsunuz? La bana dislike atıyor bir de kafa... Kafayı yiyeceğim ya. Abi en berbat insan sensin. Crow topu bana atar mısın? Sana, sana zahmet. Oo, Allah razı olsun kardeşim de gol bu arada. Yani. Bu Mortis'in kupasını var ya, hala dislike atıyor mesela. Şu Mortis'in kupasını bilen bir baksın. yedi yüz elli kupada oynuyorsun bir de, utanmaz arlanmaz. Aynen. Esentepe Texas. Esentepe Texas. Aynen Mortis. Tamam bu sefer ver, bari ver Feng'i. Konuşamıyorum gene ya. Evet bak bu sefer beşte bir tuttu bu arada. Evet beşinci karakterimiz de gördüğünüz üzere Bibi. Koşarak vurması en büyük avantajı. Şimdi diyeceksiniz. Bu karakteri seçen gay diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ama ben gay değilim. Evet. Mortis'in çalda pusma alakalı bir değişikliği var. Evet şunlara bir. Oy tam bu arada gol. Babalar atar. Hadi oğlum. Kaleye gireceğim arkadaşlar. Bu neyim mesela? Şu Cordelius'u oynayanların ben ciddi psikolojik sorunlar olduğunu düşünüyorum. Az önce her ne kadar oynayın desem de oynamayın arkadaşlar. Yani <laughs> oynamayın lütfen. Az önce beleş golü atamadım. Evet. Cordelius attırmadı, ben ne yapayım? Evet. Bibi ile bile mermi nişanını almaya çalışan bir vatandaşım ben. Aynen. Aynen kardeşim attın. Aynen. B Z M altmış dört. Attın kardeşim. Ve boşuna aksesuar bastım. Bizim takımda Muhammed R D diye biri var. Brawl Stars'ta mülteci oyuncu istemiyorum lütfen. Evet. Brawl Stars'ta mülteci oyuncu istemiyorum lütfen. Gidin kendi serverinizde oynayın. Muhammed R D. Ben bak bir de kalp atıyor. Amına. Evet. Mesela bizim Feng'in ne işe yaradığını lütfen bilen bir anlatsın. Hop bassam şöyle. Cordelius'un bu sefer ultisi yok herhalde. Cordelius'un ultisinin ne işe yaradığını bilen de yazsın.
Mesela Mortis gelecek bana saldıracak. Evet, duvara takılmasa aslında çok şey yapacak da. Abi çok sinir oldum yeter kadar. Tamam at, at bana. Abi bana at şu topu ya. Ama <laughs> canım azken at ki hani karşı tarafı öldürebilsin. Muhammed R'de maç sonundaki hasarını çok merak ediyorum. Uykum geldi amına koyayım ya. Bu ne kadar sakin bir maç. Aynen. Bir tane Mortis var ya, gidip ona pas mı verdin? O golü atamazsa o Feng'i var ya. Muhammed R D attı. Olsun. Ben mültecinin golünü kabul etmiyorum arkadaşlar. Mülteci golü inşallah ülkesinde oynuyordur da. Sorun yoktur. Abi bol kupa kaybetmeli bir video oldu. sekiz kupa kaybetmişsin. Hiç yakışmadı. Bir de elmasdaymışım. Oha, güzel şeyler var bu arada. Neyse video bu kadardı. Hadi dağılın. Yatın uyuyun. Saat kaç bu arada? yirmi üç on altı. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn.